Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün e, sevgili akrep burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarıma başladım. WhatsApp iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Telefon numaram sıfır beş yüz otuz iki üç yüz seksen altmış sekiz altmış dört. Evet sevgili dostlarım, oh, şöyle göstermek istiyorum. Hmm. Vallahi seni birisi çok üzmüş, çok da kızdırmış, çok da sinirlendirmiş. Bir başına uğraşmaktan yorulmuşsun artık. Yani sanki bunun isyanını, ben artık tek başıma uğraşmaktan yoruldum. İşte bilmiyorum, parayı idare etmekten yoruldum, seni idare etmekten yoruldum gibi böyle uuu, ağızda kocaman kocaman laflar var. Tek başına yıllardır mücadele etmişsin. E, hep tek başına. Yani e, belki çalışıyorsun, belki çalışmıyorsun, bilemiyorum ama onu sanki böyle eşinin getirdiğini getirmeye ya da çalışıyorsun, evi yönetmeye yorulmuşsun artık. Yani karşındaki insan bir şeyi tutmaya çalışmıyor diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, burada bir kişiyle ilgili, sana çok yakın olan bir kişiyle ilgili çok güzel bir haber alacağım. Temiz bir haber alacağım, temiz bir sayfa alacağım. Bir imza ile ilgili olabilir, bir işle ilgili olabilir ama sana çok yakın olan birisinin yüzünün güleceğini görünce dualarım karşılığını buldu diyeceksin. Yani onun mutlu olduğunu görünce sen de çok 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 mutlu olacaksın. Sevineceğin bir insan çünkü bu. Evet, e, burada yeni bir başlangıç var ama bu yeni başlangıç sana bayağı bir heyecan veriyor. Bayağı bir güzel fırsat yakalatıyor. Yani kendini önemli hissedeceğin, güzel hissedeceğin bir zaman dilimine giriyorum. Bu yeni fırsatı çok çok iyi değerlendireceksin. Sanki böyle bir sıçrama yaşayacaksın. Yani hayatında böyle monoton giden bir şeyler heyecan verici bir şeylere dönüşecek. Aşk alanı olabilir, iş alanı olabilir, bilemiyorum. Çok istediğin bir şeyi alırsın. Bu olabilir ama heyecan verici bir şeylerle uğraşacaksın. Evet e, sevgili arkadaşlarım, bakın kadın ya da erkek diye bakmıyorum. Genel olarak bakıyorum. Size uyanları alın, uymayanları evrene gönderin. Evet, burada bir topluluğun içindesin. Başında bir böyle ince uzun boylu bir kadın dikiliyor. Bir topluluğun içindesin. Bu kadınla karşı karşıya geleceksin. Bu kadın sana bir şeyler anlatacak. Onun anlattıklarını zaten biliyormuşsun ama görmemezlik geliyormuşsun. Yani zaten böyle içinde bazı şeyler varmış. Ya ben biliyordum ama görmemezlikten geliyordum. Bu kadının anlattıkları ama bak bu kadına da dikkat et. Bu kadının ayaklarının alt tarafına doğru yılan var. Yani bu da pek hmm, sana dostluğunu anlatıyor olmayabilir. Dikkat et. Yani bu ben her zaman şöyle söylerim. Sana gelip başkalarını anlatan seni de başkalarını anlatır. Söylediğin sözlere, konuştuğun kelimelere dikkat etmen senin için Tabii ki sen bilirsin, ben uyarıyorum ama daha iyi olur diyebilirim. Evet, burada bir şeyden böyle bir tedirgin olmuşsunuz. Sanki böyle bir kaybetme korkusu yaşamışsınız. Yani böyle bir tedirginlik. Sanki gidecek dönmeyecek ya da işte ben bu paramı kaybedeceğim ya da işte kötü bir yatırım mı yaptım, ne oldu? Sanki böyle bir kaybetme korkusu. Bu maddi manevi olabilir. Ama bir şeylerin geri dönüşü olacak. Tamam, bu korkuları yaşıyorsun. Yani böyle sinir yapını bile bozmuş ama bazı şeyler böyle ilahi adalet yerini buluyor. Senin ayağının dibine kadar geri geliyor diyebilirim. Evet, burada da bir aile büyüğünün biraz böyle nasıl diyeyim size kaprisleriyle uğraşabilirsiniz. Yani bir aile büyüğünün verdiği bir sözü yerine getirmemesiyle ya da işte birini kayırmasıyla, sen onu istediğin kadar bak o diğer insana daha çok, hani senin böyle sinirlerini zıplatan, sen benim anladın ne dediğimi çok çok iyi anladın. Ee, yani burada <clears throat> biraz böyle Allah razı olsun demeyi bilmeyen bir aile büyüğüyle biraz uğraşıyorsun. Kafan yoruluyor, kafan ağrıyor diyebilirim. Evet, burada da geçmişten gelen dostlarınızla bir araya geleceksiniz. Yani böyle e, uzun yıllardır dostluk yapmışsınız. Sanki aynı yerde, aynı mahallede ya da bilemiyorum aynı iş yerinde çalıştığın birisi de olabilir. Bu dostlarınla bir araya geleceksin. E, ama burada geldiğiniz, bir araya geldiğiniz yerden de bir başka yere doğru yönleneceksiniz sanki. Böyle bilmiyorum hani sonrasında da görüşelim ya öyle böyle, yani böyle görüşmeye başlayacağınız böyle eski aile dostlarıyla tesadüfen de bir araya gelip birbirinizin telefonunu aldığınız bir ortamda olabilir. Evet, burada bir yolculuk hazırlığınız var. Kısa sürede bir yolculuğa çıkacaksınız. Sanki böyle bir şeyler toparlamışsınız ama böyle tek başınıza çıkmıyorsunuz. Bir iki kişi ya da üç kişi, dört kişi olabilir. Bir yolculuğunuz var. Bir araba yolculuğunuz var. Ee, çok çok uzun diyemem ama beş, altı, yedi, sekiz saat öyle bir yolculuk olabilir saat olarak da. Ee, yani köyüne, kentine gidersin, bilemiyorum. Tatile gidersin ama bir yolculuğun var. Tek başına gitmiyorsun yalnız, tek değilsin. Belki ailece gideceksin. Evet sevgili arkadaşlarım, burada da bir yolun başında iki kişi bir araya gelecek. Tekrardan eski günleri yad edecek olan iki eski arkadaş, iki eski sevgili, iki eski eş gibi olabilir. Çünkü birbirlerine yakın görüyorum. Altta da öyle görüyorum. Ama birbirlerini gördüklerinde mutlu ve memnun olacaklar. Tesadüfi bir karşılaşma olabilir. Ya da böyle saati, süreyi ayarlayıp bir karşılaşma olabilir. Ya da giden bir kişi tekrardan bir gelip e, tekrardan bir başlama durumu olabilir sevgili arkadaşlar. Yani böyle bir şey de olabilir. Evet sevgili dostlarım, bugünlerde biraz sanki böyle gözyaşı görüyorum. Fazla ağlıyor gibi görüyorum. Sinirsel, öfke, yani böyle bilmiyorum gözyaşını içine akıtan ama sinirli ve öfkelisin. Birilerine karşı bir sinir ve öfken var. Yani sanki hakkın yenilmiş gibi, sana zorluk yaşatmış gibi, ilerleyememe gibi böyle bir öfke içindesin ama sinirlerine bu aralar dikkat et diyebilirim. Yani bir başkası için kendini bu kadar üzmene gerek yok. Evet sevgili dostlarım, şimdi tabağımıza bakalım.
Evet, şöyle göstermek istiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bir şeyi savunacaksın. Adalet savunucusu gibi olacaksın. Yani birinin hakkını savunabilirsin. Biri orada yoksa onu savunabilirsin. Kardeşlerin, eşinin, sevgilinin birinin hakkını savunacaksın. Yani orada bir hak savunucusuna, bir adalet savunuculuğuna gireceksin. İyi de yapıyorsun. Yani birilerine bir gerçekleri göstereceksin. Yani yanlış bildikleri bir şeyi e, onların gözüne soka soka siz bunu yanlış biliyorsunuz, bunun doğrusu bu diye böyle bir adaleti sağlayacağınız bir ortam olacak. Bir de burada bakın parayla ilgili bir yükselme var. Bir merdiven var, bir cüzdan var. Cüzdan merdivenin üstünde duruyor. Yaptığınız bir yatırımla ilgili güzel haberler alabilirsiniz. Ya da böyle bir alsat işiniz varsa bunda mutlu olacağınız böyle güzel bir para kazancına geçeceğiniz bir dönem var sanki sevgili arkadaşım. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Evet, burada da e, bakın bu önümüzdeki sürede bir yere bir imza atabilirsin. Dikkat et. Güzel oku. Belgelerini güzel oku. Güzel incele. Yani böyle e, yanlış bir şeyler e, imza atmış olma. Ona dikkat et. Ya da senin aklını karıştırmalarına izin verme. İşte biz sana bu kadar bir para verelim, sen gel hakkını ver. Hayır, verme. Anladın mı? En azından iyice enine boyuna bir düşün. Yani e, sanki birileri bir şeylerin üstüne konmaya çalışıyor. Yani belgeleri incele, imza atmadan incele. Yani kendine tamam bir hedef tutturmuş olabilirsin. Ben işte bunu yaparsam şunu şunu yapacağım gibi ama önce onları güzel incele. Heyecana kapılma, yanlış hareket edebilirsin. Evet dostlarım, bakın burada bir balık, bir kısmetiniz var. Kapının önüne kadar gelmiş. Bekarınız varsa evlenir. Anladın mı? Bir işsizliğiniz varsa iş olur. Yani bir kısmet, eğer bir ayrılığınız varsa, evinizde huzursuzluğunuz varsa bunlar düzelebilir. Çünkü kapının önüne yatan balık bana bunu söyler. Yani güzel şeyler olacağını söyler sevgili arkadaşlarım. Evet e, sevgili dostlarım, bakın burada şöyle söyleyeyim size, size uzak duran bir anahtar var. Yani bir uzak duran anahtar şöyle söyleyebilirim. Mesela bir evim var. İkide bir satacağım satacağım dersin ama karar veremezsin. Ya da işte alacağım alacağım dersin. İşte onu bozdurayım mı, bunu yapayım mı, bunu edeyim mi? Biraz size uzak. Biraz bu konuda e, inceliyorsun, araştırıyorsun, iyi de yapıyorsun ama anahtar belirgin ama biraz daha süresi var diyebilirim. Evet sevgili dostlarım, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen.